Aşure bir tatlıdan fazlası olabilir mi? Aşure kelimesi Arapça aşara, yani 10 demek. Muharrem'in 10. gününü simgeler. Aynı kök İbranice'de asor, Farsçadaysa karışık yemek anlamına gelen aşurdan olarak karşımıza çıkar. Osmanlı'da yalnızca sarayda değil, halk arasında da yaygındı. Büyük kazanlarda pişirilip komşularla paylaşılırdı. Birlik ve bereketin simgesiydi. İslam inancına göre bugün de Nuh'un gemisi karaya oturdu, Musa denizi yardı, İbrahim ateşten kurtuldu. Şiiler içinse bugün Kerbela ile özdeşleşen bir yas günüdür. Ermeniler Anuşabur, Rumlar Koliva, Yahudiler Trigo Koço yapar. Balkanlarda ise Haşure adıyla bilinir. Bu da gösteriyor ki aşure sadece bir inancın değil, koca bir coğrafyanın ortak mirası. Sence aşure neyin sembolü? Beğen, yorum yap ve takip etmeyi unutma.